Sağlık Bakanlığı'nın 27 bin sözleşmeli personel alımı ilanı resmi gazetede yayımlandı. İlana göre bakanlığın taşra teşkilatında istihdam edilmek üzere 27 bin sözleşmeli personel, kamu personel seçme sınavı sonucuna göre ÖSYM tarafından yapılacak merkezi yerleştirme ile alınacak. Başvurular 21 Şubat 28 Şubat 2024 tarihlerinde tercih kılavuzunda belirtilen kurallara göre ÖSYM'nin internet sitesi üzerinden TC kimlik numarası ve şifresini girerek yapılabilecek. ÖSYM veya Sağlık Bakanlığı'na posta yoluyla gönderilen veya elden verilen tercih listeleri geçerli olmayacak. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, bakanlığın taşra teşkilatında istihdam edilecek 27 bin sözleşmeli personel alımına ilişkin kılavuzun yayınlandığını belirterek adaylara hayırlı olsun dileğinde bulundu. Bakan Koca sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda bakanlığımızın taşra teşkilatında istihdam edilecek 27 bin sözleşmeli personelin kamu personel seçme sınavı sonucuna göre ÖSYM tarafından yapılacak merkezi yerleştirme ile alımına ilişkin kılavuz yayınlandı. Adaylar tercihlerini 21-28 Şubat arasında ÖSYM internet sitesi üzerinden yapabilecek. Hayırlı olsun ifadelerini kullandı.